Günlerce aç kaldıktan sonra bu kadın ilk kez karnını doyurur.
Annesi bir tencere sıcak su bez yardımıyla oğlunun alnına koyar.
Çünkü 9 gündür bir konteynerin içindedir.
Ardından Joy kendini zorlayarak yastığın kenarına kusar, oğluna kıpırdamamasını ve konuşmamasını söyler, eline yardım isteyen bir not tutuşturur.
Her gün boğulmasın diye borunun yardımıyla içeri dolan suyu dışarı boşaltır. Açlığını bastırmak için çiğ balık yer, hatta sonra yiyebilmek için birazını saklar.
Çok geçmeden Nick içeri girer. 5 yıldır anne ve oğlunu esir tutmaktadır.
Ama Jack hasta. Hava çok soğuktu.
Nick, Jack'in alnını kontrol eder ve gerçekten hasta olduğuna inanır. Joy, Jack'i hastaneye götürmesi için Nick'e yalvarır.
Ardından bir kağıda yardım çağrısı yazar ve birkaç kutunun içine koyup denize bırakır.
Ancak Nick risk almak istemez ve panikle odadan çıkar. Joy'un planı başarısız olur ama vazgeçmez.
Belki bir gemi bu kutuları görürse kurtulabilir.
Ertesi gün Jack'i halının üzerine yatırır, onu iyice sarar ve odun gibi hareketsiz durmasını, hatta çok hafif nefes almasını söyler.
Ama umutla beklerken tam 26 gün geçer. Hiçbir yerden yardım gelmez. Konteynerdeki suyun seviyesi artık tehlikeli bir noktaya ulaşır.
Anne ve oğul bu sahneyi defalarca prova eder.
Bunun üzerine kadın kendisini ve çocuğunu kurtarmak için tahta parçalarını birleştirerek sağlam bir kayık yapmaya başlar.
Jack, Joy'un ne amaçladığını tam olarak anlayamaz ve onun kendisine işkence ettiğini düşünür.
Önce çocuğu için küçük bir kayık hazırlar. Tam o sırada bir martı gelip konteynerin üzerine konar.
Joy ise oğlunun bu durumu anlamasını beklemez, sadece onu sıkıca kucaklar.
Kadının gözleri umutla parlar. Sahil artık çok yakındadır diye düşünür ve kadın yeniden umutlanır.
Jack sanki bir gecede büyür ve sonraki provada annesini dikkatle dinler.
Birini görünce bağıracaksın.
Bir martı. Bu ne demek biliyor musun?
Annem Joy Newsome diye bağıracaksın.
Ama o gece konteyner aniden suyla dolmaya başlar.
Kime diyeceğim? Kim olursa ilk gördüğünde.
Anne ve oğul birbirlerine sıkıca sarılır.
Anne birkaç dakika içinde tamamen denizin dibine gömülür.
Ardından kapının kilidi açılır.
Kadın ise tahta parçalarına sıkıca tutunur.
Joy hızla Jack'e tutunur. Tüm
Nick içeri girer.
Ne yap?
gece boyunca denizin ortasında sürüklenir.
Gece durumu çok kötüleşti. Uyanmadı. Bebeğimi öldürdün.
Tamam tamam, sinirlenme. Dur da bir bakayım, tamam mı?
Dokunma.
İyi tamam ama burada kalamaz, söyleyeyim.
Onu götürecek misin?
Bilmiyorum. Dur bir düşüneyim, bir dakika dur. Aa,
Güzel bir yer.
Sabah olur olmaz balık kılçıklarını dışarı atar, belki martılar geri döner diye umut eder.
Nick, Jack'in öldüğüne inanır ve onun bedenini alır. Anne ve oğul bakışır. Bu ilk kez birbirlerinden ayrıldıkları andır.
Gerçekten de birkaç dakika içinde onlarca kuş etrafında dönmeye başlar.
Joy, çığlık atmamak için kendini zor tutar.
Kadın, belki balıkçılar bu kuşları fark eder diye düşünür.
Sonrasında ne olacağını bilemez ama başka şansları da yoktur.
Kısa bir süre sonra bir balıkçı teknesi oradan geçer.
Jack, dış dünyayı ilk kez görür. Ancak yeniliğin cazibesi onu etkilemez.
Teknedekiler sahneyi görünce hemen yön değiştirir.
Gözlerini kapatır, vücudunu odun gibi düzleştirir.
Küçük kayığı yukarı çekerler ama kızın annesi ortada yoktur.
Nick, Jack'i bir kamyonetin arkasına koyar ve banliyölere doğru yola çıkar.
Sonra suda sallanan bir ip fark ederler.
Jack, annesinin öğrettiği gibi vücudunu hareket ettirerek battaniyeden kurtulur.
Onu çektiklerinde kadın suyun altından çıkar ama artık nefes almaz. Teknede bulunan bir kadın hemen kalp masajına başlar.
Gökyüzünü ilk kez gören Jack bu manzara karşısında kısa bir süre dona kalır.
Ama kadının bedeninde en ufak bir hareket yoktur.
Ama hemen toparlanır ve arabadan atlamak için bir fırsat kollar. Cesaretini toplayarak bir hamle yapar ama araç viraj alırken yere düşer. Yine de kadın pes etmez, arabayı durdurduğu sırada Jack dışarı fırlar ve koşarak bir yayaya çarpar.
Ancak bu sesi Nick de duyar. Aralıksız dener. Sonunda çabası karşılık bulur ve kadın yeniden hayata döner.
Hey!
Bilincini kazandığı anda yaptığı ilk şey çocuğuna
Hey! Ben gerçekten çok üzgünüm.
durum kontrol altında.
seslenmek olur.
Ben onunla ilgilenirim.
Elindeki ne canım?
Hadi.
O benim için mi?
Sen neden kendi işine bakmıyorsun acaba?
Bu sert tavır çevredeki insanların şüphelenmesine yol açar.
Günlerce aç kaldıktan sonra bu kadın ilk kez karnını doyurur.
Nick paniğe kapılır. Jack'i çimlere bırakır ve arabayı sürüp gider.
Çünkü 9 gündür bir konteynerin içindedir.
Jack korkar, kıvrılıp hareketsiz kalır.
Her gün boğulmasın diye borunun yardımıyla içeri dolan suyu dışarı boşaltır.
Kısa süre sonra bir kadın polis memuru gelir. Çocuğu sakinleştirir ve her şeyi öğrenir.
Açlığını bastırmak için çiğ balık yer, hatta sonra yiyebilmek için biraz
Aynı akşam Jack'in verdiği bilgilerle Joy da kurtarılır.